Yılanlar. Yılanlar dünya üzerinde sadece Antarktika'da yaşamaz. Onun dışında dünyanın her yerinde en az bir yılan türü yaşar. Yılanların boyutları oldukça değişkendir. En küçük yılan 10 santimetre uzunluğuyla iplik yılanıdır. En uzun yılan ise boyu 7 metreyi bulabilen dev pitonlardır. Dünyada yaklaşık 3400 yılan türü bulunuyor. Bunların sadece 600'ü zehirli. Zehirli yılan türlerinin arasında sadece 200 tanesi insanlar için ciddi bir tehdit oluşturuyor. Bazı yılanlar çift başlıdır. Hatta birbirleriyle yemek kavgasında bile bulunabilirler. Yılanların 112 milyon yıl önce dört ayaklı sürüngen atalarından evrimleştirildiğine inanılıyor. Piton ve boğa yılanlarının hala arka ayaklarının izleri olduğu düşünülüyor. Yılanlar ormanda, çöllerde, denizlerde ve dağlarda yaşarlar. Himalayalarda da 4900 metre yükseklikte yılan türlerine rastlanmıştır. Bir çıngıraklı yılanın kuyruğu sallanmasına neden olan kaslar dünyanın en hızlı hareket eden kaslarıdır. Saniyede 50 kez kasılır. Dünyanın en zehirli yılanlarından biri olan kara mambanın ısırığı insanı 45 dakika içinde öldürür. Panzehiri bulunmadan önce bu yılanın ısırdığı insanın ölüm oranı %100'dü. Birçok yılanın kafalarından daha büyük avları yutmaları için çeneleri bulunmamaktadır.
Brezilya.
Brezilya'da yılan adası olarak bilinen dünyanın en çok yılan nüfusunu barındıran bir ada bulunuyor. Her bir metrekarede 11 yılan türü olduğu tahmin ediliyor. Güney Amerika'nın tropikal yağmur ormanlarının yerlisi olan yeşil anakonda dünyadaki en ağır ve en büyük yılan olarak kabul edilir. Bilindiğine göre 227 kilogram ağırlığı geçebilir ve neredeyse 9 metre uzunluğuna ulaşabilir. Pitonlar ve bazı boğa yılanları sıcakkanlı avlarını görmeye yarayan burunlarının üzerindeki kızılötesi duyarlı alıcıların sahiptirler. Zehirli yılanlar her
Zehirli yılanlar
yıl dünyada yaklaşık 90 bin insan öldürür. Ancak en ölümcül hayvanlar olmaktan çok uzaktadırlar. Örneğin sivrisinekler yılda 1 milyondan daha fazla insanı öldürür. Güneydoğu Asya'ya özgü uçan yılanlar olarak bilinen